Gençler iyi çalışmalar. ABC bir ikizkenar üçgen. DA'nın AC'ye dik olduğu, BD'nin 4 santim, DC'nin 8 santim olduğu bizlere verilmiş. Bizlerden istenilen x'in kaç santim olduğu. Öncelikle ikizkenar üçgende tepeden tabana indirdiğiniz dikme tabanı iki eşit parçaya ayıracaktır. Hemen bu bilgiyi soruma uyguluyorum. Sorumda tepeden tabana bir tane dikme indiriyorum. Dikme ayağıma H dedim. Taban dediğimiz 4 artı 8'den nedir arkadaşlar? 12. 12'yi 2'ye böldüğünüz zaman aslında HC'nin 6, BH'ın da 6 olduğunu görebilirsiniz. Bu durumda DH uzunluğuna 2 kalacaktır. Daha sonra şuradaki üçgenimize baktığımız zaman bu bir dik üçgendir ve dikten dik inmiştir. Burada Öklit'in bir tane kuralını uygulayabilirim. Bu kural nedir? A'nın karesi eşittir B çarpı B artı C'nin kendisidir. Hemen bunu sorumuza uyguluyoruz. Sorumuza uyguladığımız zaman şunu yazabiliriz. X'in karesi eşittir 6 çarpı 6 artı 2 olacaktır. Yani x kare eşittir 48, x eşittir kök içerisinde 48, yani son olarak x eşittir 4 kök 3 diyebiliriz. Doğru seçeneğimiz Bursa olacaktır.